Merhaba arkadaşlar. Bugün üç ay önce attığım bir teyip videosu vardı. O, bir, o zaman biraz bozuktu. Şimdi onu tamir ettirdim. Her şey çalışıyor. Şimdi size onları göstereceğim. Şu anda kaset modunda. Gördüğünüz gibi içinde kaset var. Çalalım.
Üzülsem de faydasız, yıktın benim dünyamı. Sevgimiz bahar gibi kısacık yarım kaldı.
Gördüğünüz gibi C D de deneyelim. Evet, C D'miz de şu anda içinde var. Gördüğünüz gibi şu anda okuyor.
Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu, çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu, Sübhanallah Sultan
Evet. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.